Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Trabzonspor ve Galatasaray arasındaki iyi ilişkiyi kullanarak nasıl birden iki ve ikiden bir tutturduğumu ve nasıl para kazandığımı sizlere kanıtlarıyla beraber göstermeye çalışacağım. Tabii ki bu sadece Türkiye Ligi'ne özgü bir durum değil. Diğer liglerde de siz bu yöntemi öğrendikten sonra kullanabileceksiniz. Bu yöntemi gerçekten çok seveceğinizi düşünüyorum. Eğer hoşunuza giderse aşağı kısımdan beğenmeyi ve lütfen abone olmayı unutmayın diyelim ve hemen ana ekranımıza geçelim. Hepinize İyi seyirler. İlk olarak şundan bahsedeyim. Bu yöntemi tabii ki diğer liglere de uyarlayabilirsiniz. Benim uyarladığım yedi sekiz farklı lig var. Ancak ben otuz beş kırk farklı yöntem keşfettim. Hepsini buraya katıl bölümü açıldığı zaman sizlerin hizmetine sunacağım. Geçen hafta ise kornerler hakkında harika bir strateji videosu çektim. Şuraya yüklemiştim. dört yüz on kişi izlemiş. Teşekkür ederim. Benim sayfam burası zaten. Burası takipte kalın. İkinci sayfamda Instagram sayfam. Buraya da telefondan girdiğiniz zaman abone ol özelliği çıkıyor ve aylık otuz liraya tüm tahminlerimi hikayeler kısmından görebilirsiniz. İlla iletişime geçmek zorunda değilsiniz. Abone olmanız yeterli oradan da diyelim ve hemen Trabzonspor'un sayfasına geçelim. Burada ilk olarak iki bin on iki bin on bir sezonuna gitmek istiyorum. Olaya buradan başlamak lazım. Burada bildiğiniz gibi Fenerbahçe ile çekişmeli bir sezon yaşamışlardı ve Galatasaray'la arasındaki ilişkilerin daha da iyi olduğu bir yılın başlangıcı diyebilirim. Burada üç aşamalı kuraldan bahsedeceğim. Trabzonspor ve Galatasaray arasındaki ilişki ilk kuralımız burada devreye giriyor. Eğer taraflardan birisi şampiyonluğa oynuyorsa ve diğeri de ilk altı dışındaysa aralarındaki ikinci maç şampiyon olana bırakılıyor. Burada tabii ki Trabzonspor daha şampiyon adayı olduğu için aralarındaki ikinci maç aşağıda görmüş olduğunuz gibi direkt Trabzonspor'a bir sıfır şeklinde bırakılmış. Burada ilk olarak taraf, e, tarafı öğrenmiş olduk. Yani taraflardan bir tanesi şampiyonluğa oynuyor, diğeri de ilk altının dışındaysa aralarındaki ikinci maç şampiyonluk adayına bırakılıyor. Eğer bu maç yirmi ikinci haftaya denk geldiyse birden iki, ikiden bir yaparak bırakılıyor. Bu da ikinci kuralımız. Şimdi bu dört beş yılda bir tekrar ettiği için hemen iki bin on beş sezonuna gidiyorum ve size hemen örnekleriyle gösteriyorum. Burada tabii ki Trabzonspor çok kötü bir yıl geçirmişti ve Galatasaray ilk altıdaydı. Aralarındaki maç yirmi ikinci haftaya denk geldiği için en önemli nokta burası. Çünkü dört beş yılda bir tekrar ettiği için bunu unutmamak lazım. yirmi ikinci haftaya denk geldiği için ikiden bir şeklinde bitiyor. Zaten bu maçı hatırlıyorsunuzdur. Salih Dursun'un hakeme kırmızı kart gösterdiği ve dört kırmızının olduğu bir maçtı. Hemen üstüne tıklıyorum. Bu maç bizim için çok önemli. Dakika otuz gibi penaltı çalınıyor Trabzonspor'a. Şöyle aşağıya ineyim. Daha sonra Podolski atıyor ve doksanda yine Galatasaray penaltıyla iki bir çeviriyor maçı. ikiden bir şeklinde oluyor. Bunu kesinlikle unutmamamız lazım. Aklımızda tutmamız lazım. İkinci kuralımız bu. Ve son kuralımız da şu. Eğer böyle bir durum yaşanmıyorsa, yani iki tarafta ilk altıdaysa yapmamız gereken sadece Galatasaray ve Trabzonspor maçının iki üstüne ve iki altına odaklanmak. Bunu da son beş yılda hemen inceleyelim. iki bin on dokuzdan başlayalım.
Zaten her yıl böyle olduğu için siz önceki yılları da inceleyebilirsiniz. Hemen Trabzonspor ve Galatasaray'ın ilk altıda olduğunu görüyoruz ve maçlarına bakıyoruz. Trabzonspor bir, Galatasaray bir. Burada yapmamız gereken iki üstüne ve iki altına odaklanmak. iki üstünde Alanyaspor maçı var, iki altında Denizlispor var, maçı var. Burada hangisine odaklanmanız gerektiğini öğretmeyeceğim. Zaten olayın çıkış noktası bu, en önemli püf noktası bu. Bu iki maçtan birinde birden iki, ikiden bir olacağını bilmeniz gerekiyor. Tabii ki Alanyaspor maçında olmamış. Denizlispor maçı görmüş olduğunuz gibi direkt birden iki. Aynı şekilde bazı sezonlarda iki, iki tarafta birden oluyor. Çünkü bizim ligimiz simetrik olduğu için aşağıdaki e, fikstürde de Alanyaspor ve Denizlispor denk gelecek. Burada görmüş olduğunuz gibi Alanyaspor iki iki kalmış ancak Denizlispor yine ikiden bir şeklinde olmuş. Burada tabii ki Denizlispor'u bulmak gerçekten çok büyük emek istiyor. O yüzden bunu size öğretmeyeceğim. Sadece bilmeniz gereken Denizlispor veya Alanyaspor maçında olacağı. Hemen bir sonraki lige, bir sonraki sezona geçelim. iki bin yirmi sezonuna. Burada yine ikisi de e, ilk altıda olduğu için hemen iki altındaki ve iki üstündeki maçlara odaklanıyoruz arkadaşlar. E, burada Trabzonspor sıfır, Galatasaray iki. İki üstündeki maç Çaykur Rizespor maçı. Görmüş olduğunuz gibi direkt ikiden bir olmuş. Tabii ki diğer maçta dene, denemeyeceğiz. E, Göztepe maçında olmayacağı belli. Burada alt tarafta olmamış. Bazen oluyor bazen olmuyor ama bizim e, yapmamız gereken sadece iki üstündeki maçta herhangi birinde olacağını bilmek. Hemen bir sonraki sezona geçiyoruz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu. Burada e, sizler de hatırlıyorsunuzdur, Galatasaray çok kötü bir sezon geçirdi. Trabzonspor ise ligi silip süpürdü. E, aralarındaki maçın yirmi ikinci haftaya denk gelip gelmemesi bizim için çok önemli burada. Hemen Galatasaray'ı bulayım. Görmüş olduğunuz gibi yirmi ikinci haftaya denk gelmiş. Galatasaray bir, Trabzonspor iki. Böyle durumlarda de, demiş olduğum gibi birden iki şeklinde Trabzonspor'a maç bırakılıyor. Hemen tıklayalım. Bir önceki senaryoyla aynısı gerçekleşmiş zaten. Dakika otuz gibi Galatasaray'a bir penaltı verilmiş ve dakika doksanda Trabzonspor bu sefer maçı kazanan taraf olmuş. Bu tarz durumlarda böyle yöntemi kullanıyoruz. Ancak iki tarafta ilk altıdaysa iki üstündeki ve iki alttaki maçlara odaklanıyoruz. Hemen geçen yıla bakalım. Yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılına. Ee, burada yine Galatasaray şampiyon olmuş ve Trabzonspor ilk altıda. Ee, hemen maçlara bakalım. Hatayspor veya Adana Demirspor. Bu iki maçtan birinde birden iki veya ikiden bir olacak. Bu üst tarafta olmamış ama alt tarafta e, görmüş olduğunuz gibi direkt iki üstündeki Hatayspor maçı ikiden bir olmuş. Zaten siz biraz kurcaladıktan sonra alt tarafta mı üst tarafta mı olduğunu mantığını çok iyi anlayacaksınız. Ve hangi takım olduğunu da çok iyi bileceksiniz. Burası birazcık çalışmanızla alakalı. Veya ben bunu katıl bölümüne yükledim. Oradan katılarak öğrenebilirsiniz. Ve son sezonda zaten bunu ben sizlere de önermiştim. Artık e, her sezon oluyorsa bu sezon kesin olur dedim.
Ve bu sezon sizlere önermiştim zaten. Galatasaray maçı ikinci haftaya denk gelmiş. İki üstündeki maç yok. İki altındaki maçta Kasımpaşa. Burada tabii ki olmamış. Olmayacaktı da zaten. Aşağıdaki maçta ise Trabzonspor bir, Galatasaray beş, e, Samsunspor veya Kasımpaşa. Burada çok güzel bir ipucu var zaten. Kasımpaşa maçı bir beş bittiği için Trabzonspor maçı da bir beş bitti. Zaten direkt Kasımpaşa maçından bu şekilde şüphelenebilirsiniz. Ve Trabzonspor maçı zaten Kasımpaşa ile birden iki oldu. Bu da Galatasaray'ın iki altındaki maç. Bu maçı ben sizlere önermiştim zaten. Hem birden ikisine hem ikiden birine ne olur ne olmaz diye. iki buçuk üstü de ana kuponlarıma koymuştum. O gün zaten yirmi dokuz Ocak'ta e, hatırlıyorsunuzdur o gün kupon aldıysanız. Evet, genel olarak e, bu şekildeydi Trabzonspor ve Galatasaray. Tabii ki bu iyi ilişkisi olan kulüpler tek Türkiye Ligi'nde yok. Fransa Ligi'nde var, İngiltere Ligi'nde var. Tüm liglerde var neredeyse. Keşfetmesi o kadar kolay değil ancak üzerine çalıştığın zaman e, çok eğlenceli bir hale geliyor. Evet, diğer yöntemlerden haberdar olmak için katıl bölümü açılır açılmaz otuz beş kırk farklı video yükleyeceğim ve hepsi birbirinden güzel ve hepsi birbirinden özel. Direkt fikstür çekildikten sonra Galatasaray Trabzonspor için de hangi haftaya denk geldiğini bulup iki üstündeki ve iki altındaki maçlara odaklanabilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir yöntem diyebilirim. Evet, bir sonraki videoda görüşene dek kendine çok iyi bak. Hoşça kal.